Sevgili izleyenler, şu anda Ödemiş Canlı Hayvan Pazarı'ndayız ama etrafa baktığınızda çok fazla değil, hatta hiç hayvan göremiyorsunuz. Henüz tam manasıyla açılmadı canlı hayvan pazarı. Kurban Bayramı'na da 4 gün kaldı biliyorsunuz. Çarşamba günü o güzel bayramı idrak edeceğiz hep birlikte ama şu anda Ödemiş Belediyesi çalışanları canlı hayvan pazarını temizliyorlar. Ben bir yerde hayvan gördüm. Onun dışında yarın yoğunluk olacağını söylediler. Bu sene kurban kesebilecek misiniz, kesemeyecek misiniz bilmiyorum ama kesecek olan da kesmeyecek olan da muhtemelen gelip burayı bir ziyaret edecek. Fiyatlar nasıl bakacak ve bu işle ilgilenenler bunun hazırlığı içerisine şu anda girdiler. Gördüğünüz gibi arkada temizlikler devam ediyor. Yarın hayvanlarını vatandaş buraya getirecek üreticiler. Almak isteyenler de, kurban kesmek isteyenler de sıkı sıkı pazarlık yapacak. Eller tokalaşacak. Bakalım kaç lirada anlaşacaklar ama bu sene kurbanlık fiyatı gerçekten geçen seneye göre neredeyse %100 arttı. Artık buna dolar mı sebep oldu dersiniz, yem mi sebep oldu dersiniz bilmiyoruz ama bu sene kurban kesmek öyle herkesin harcı değil.